ise yarın günlerden nedir? A. Salı, B. Cuma, D. Pazartesi, D. Çarşamba.
Valla dünden önceki gün salı ise dün pazartesi olur. Ondan önceki gün pazar olur. Dünden önceki gün salı ise ha o zaman gideceğiz. Dünden ön- salı önceki gün. Dünden önceki önceki gün salıysa dün çarşamba olur. Bugün perşembe, yarın ise cuma olur. Yani dünden önceki gün salı. Dün pazartesi diyor, dün çarşamba, bugün perşembe, yarın cuma. Beş cuma.
Son kararınız mıdır?
İyi. <laughs> Bak kızım söylüyor.
Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun Leyla? Doğru. Son kararım olsun. He? Zeytin gözü, iri iri gözler.
Cuma diyeyim ben.
Son kararınız mıdır?
Son kararım.
O halde bakıyoruz. Acaba Cuma günü, dünden önceki gün salı ise yarın günlerden cuma mı olur? Yasin ne diyorsun? Acaba cuma mı olur? Bravo, tebrik ederiz.
<laughs>
Hala tereddütünüz vardı son ana kadar.
Yani
Doğru cevap beş şıkkı Cuma'ydı. Tebrik ediyoruz. Böylelikle elli Y T L'ye doğru gidiyoruz. Hemen dördüncü sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi I E T T kısaltmasındaki T'lerden biridir? A. Telex, B. Tele telekomünikasyon, C. Tünel, D. Telgraf.
B olması lazım. Telekomünikasyon. Yani günümüzde telefon çok kullandığı için sürekli İ E T T falan diye duyuyoruz.
İ E T T ne olabilir acaba? Normalde bilginiz var mı?
İletişim falan <laughs> öyle bir şeyler karışık ama yani sonuçta olması lazım. İ E T T. Bir ara. Bir dakika ama. İ E T T. Karıştırmış da olabilirim çünkü şimdi şüphem var. Hani İ E T T tünel falan, hani bir ara bilet falan satıyorlardı. İ E T T kartı, İ E T T.
Şuradan tutun belki biraz şöyle ha. Hani derler çocuğunuzla devamlı beraber olmanın avantajı olur. Şimdi en azından şöyle yakın olalım.
İ E T T. Bak.
Leyla'nın keyfi yerinde de siz biraz artık böyle.
Çünkü İ E T T tren kartı falan gibi düşünüyorum ama sallıyor muyum <laughs> bilmiyorum bunu da. C diyorum, son kararım.
Nedir C şıkkı?
Tünel.
Son kararınız tünel.
Salı.
O halde bir bakalım acaba doğru cevap tünel midir? Heyecan var mı?
Vallahi yok bütün.
Rahatsın yani. Atıyorsun.
Nasıl olsa sallıyoruz.
Acaba tünel doğru cevap mıdır efendim?
Bildiğim bir şey olsa şey yaparım, acaba ölçmek için yaparım ama
Evet. Şimdi bunu bilirseniz elli Y T L kazanıyorsunuz. Acaba tünel doğru mudur? Hep beraber bakıyoruz. Kameraman da şimdi içinden içinden ben o ben İstanbul'da falan diye. Değil mi Yasin? Bilmiyoruz. Acaba doğru cevap geliyor mu? Gelirse elli Y T L cebimizde olacak. Tünel midir doğru cevap? Bravo, tebrik ederiz. Harika. Bir alkış verelim efendim. Harika gidiyorsunuz.
bir çeyrek geldi diyorum.
Yani Ö S S'ye ÖSS'ye <laughs> girip atsaydınız ilginç sonuçlar çıkabilecek durumda olacakmış.
Attım ve öğretmen lisesini kazandım ama babam göndermedi diyorum, diyorum yani.
İşte bu her zaman bir üzüntü oluyor değil mi? Keşke zamanında olabilsin.
Kesin. Zamanında keşkeler olmasaydı keşke.
Evet. Sağlık olsun diyelim artık. Geldik beşinci soruya.
Bütün bilim.
Bütün bilim dallarının anası olarak bilinen bilim hangisidir? A. Fizik, B. Matematik, C. Kimya, D. Felsefe.
Tabii ki matematik herhalde yani. Çünkü fizik karışıyor. Kimya desen baştan aşağı. Yani küpü, şunu bunu, üst katı. Felsefe, felsefeyi zaten hiç sevmedim. Matematik diyorum B, eminim. Ama felsefe de olabilir çünkü hani yorumlama açısından. Ama matematik diyorum, yok. Zaten eğer felsefe olsaydı birinci sınıftan itibaren felsefe öğretirlerdi herhalde.
Şimdi birisi de hemen matematik mi başlıyor?
Tabii canım. Kesinlikle.
Son kararınız nedir onu öğrenelim.
B matematik.
O halde hemen bakıyoruz. Evet. Beşinci soru bilinirse yüz Y T L olacak. Bütün bilim dallarının anası olarak bilinen bilim hangisidir sorumuzun cevabı olarak Gamze Hanım B şıkkı matematik dedi. Acaba doğru mudur matematik? Çok emindiniz bu soruda.
<laughs> Emin olduğum soruda daha çok şüphe duyarım. Daha çok korkarım.
Matematik doğru mudur?
Doğrudur herhalde.
Efendim?
<laughs> Doğrudur herhalde, baskı yapıyorum.
Baskı yapıyorsunuz da bizimkiler acımasız, şu yönetmenin haşin duruşuna bakın. Ha, hiç öyle korku saracak bir durum var mı yönetmende?
Bence.
Acaba doğru mudur? Ne yazık ki yanlış cevap geldi.
Hadi.
Ne olabilirdi?
Nasıl olabilir? Felsefe mi olacak o zaman?
Evet, felsefe olacaktı.
Ya.
Belki izleyenler açısından da son derece ilginç bir bilgi oldu bu.
Çünkü felsefe söylediğim gibi yorumlamaya bağlı bir şey.
Evet. Ama sağlık olsun.
Yorumlama.
elli Y T L hemen alalım yönetmenimizden. Teşekkür ediyorum. Süleyman'la beş artı birde yarıştınız ve elli Y T L'nin sahibi oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Neler demek isteriz efendim?
Vallahi bir şey diyemiyorum. Kendime güvenen biri olarak bunları salladığıma da inanamıyorum.
Neyse sağlık olsun diyorum.
Sağlık olsun, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Bosna Hersek mahallesindeyiz ekip olarak. Bakın Bosna Hersek'te vatandaşlarımız. Abla nereden nereye böyle çocuklarla falan? Nereden nereye?
Sosyeteden geliyoruz.
Efendim?
Sosyete.
Sosyetede bugün bu hareketliliğin sebebi de sosyete mi?
Evet.
Nerede bu sosyete?
İleride.
Herkes doluyor mu oraya öyle?
Evet, çok salı günleri.
Hangi günler oluyor? Salı günleri sosyete pazarı Bosna Hersek'te efendim mahallede. Sen adın ne yakışıklı?
Emre.
Evet efendim, elli Y T L'mizi verdik. Bu arada çocuk da soruları, bu çok büyüyecek bak, soruları istiyor hemen. Of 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 of. Leyla soruları aldı. Süleyman'la beş artı bir bütün hızımızla devam ediyor efendim. Bosna Hersek mahallesindeyiz. Alışveriş merkezleri ve diğer sosyal olanakların hepsi burada ayrıntılı bir şekilde düşünülmüş. Dedik ya, yetmiş bin nüfus neredeyse bir il. Ve hemen şöyle baktığımız zaman hareketliliğin devam ettiğini, alışveriş merkezlerinin devam ettiğini düşünüyoruz. Şimdi sen askerlikte çok aramışsındır değil mi? Yani öğrencilikte neresi aranır? İşte para istenmek için aranır. Askerde para istenmek için aranır. Öğrenci arkadaşlarımızdan bir tanesi arıyor biri. Abi kolay gelsin. Birazdan dondurma yiyeceğiz. Yedi dondurmaları. Kolay gelsin.
Teşekkürler abi.
Kimi arıyoruz?
Arkadaşlarım da. Abi sonra görüşürüz ya, ben seni tekrar ararım.
Abicim kolay gelsin. Nasılsın? Gel şöyle gel.
Teşekkürler abi. Abi.
Nereye arıyorsun arkadaşlarla, memleketlerini?
Arkadaşı aradım. Ee, Şanlıurfa. Memleket.
Şanlıurfalısın.
Şanlıurfa.
Harika, ne kadar güzel. Hangi bölümdeyiz?
Muhasebe.
Muhasebe bölümündesin. Harika. Nasıl? Bosna Hersek'te şöyle biraz yanıma doğru alayım. Telefon kulübesini uzaklaştıralım seni. Evet, şöyle biraz açalım. Evet, hemen tanıyalım seni.
Ben ismim Mehmet Kulu. Şanlıurfalıyım. Muhasebe bölümünde okuyorum Selçuk Üniversitesi.
Kaçıncı sınıftasın?
İkinci sınıftayım.
Bitiyor yani.
Bitiyor. İnşallah D G S ile bir yerlere gidebilirsek gideriz. Gidemezsek muhasebeci olarak devam edeceğiz.
Sağ ol yakışıklım, nereye böyle? Motorun özellikleri ne? Mondial motorun. Bir saniye abicim, sen ayrılma. Şanlıurfa'ya selam yollayacağız da hemen gel. Bu çok sessiz. Bazı ufacık mobilet böyle bir ses çıkarıyor. Yani on kilometre uzaktan duyuluyor. Bu da sessiz sessiz yani.
Motor, motorda ne istersen var bak, otomatik çalışıyor.
Wow.
Ne istersen var.
Her şey var. Full yani. Hızı ne kadar? yüz yirmi hız gösteriyor ama sen hızlı gitmiyorsundur zaten.
Yo yavaş ya, Bosna içinde dolaşıyorum.
Bosna Hersek içinde dolaşıyorsun. Hayırdır, ne götürüyorsun? Ne bu?
Eve gidiyorum ya, yemek yiyeceğim.
Yemek ne aldın?
Tantuni.
Tantuni aldın. Yemek yiyeceksin. Sen çalışıyor musun? Ne yapıyorsun? Biraz hiç tanışmadık seninle.
Çalışıyorum ya.
Nerede çalışıyorsun?
Ben inşaatçıyım abi.
İnşaatçısın. Bosna Hersek'te oturuyorsun.
Bosna Hersek'teyim.
A- annenin yanına gidiyorsun yani şu an.
Evet evet eve gidiyorum.
Öyle mi? Peki buradan bir selam yollamak istediğin kimseler olur mu kameramız aracılığıyla?
Vallahi abi tüm Müslümanlara selam söylüyorum.
Oo, ne kadar geniş güzel bir cevap oldu. Çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Abi kolay.
Aman yavaş, sakin, dikkatli. Bütün önlemlerinizi alarak.